Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de diyeceğim şöyle anlaşma yapalım sizinle. Şimdi siz eğer ki elli abone ile elli abone yaparsanız bana, like da elli yaparsanız elli like, tamam mı? O, o kadar yeter bana, elli like, elli abone yeter. Yorumlarda oyun videosu atacağım. Edit çok oldu. Ee, edit çok. Oyun videosu atalım biraz da diyorum. Sakın ama sakın bir şey yazmayın yorumlarıma. Lütfen arkadaşlar. Sakın videolarımı. Ha, şunu söylemeyi unuttum. P U B G videosu atabilirim. Minecraft. Ee, ardından P U B G'den en sevdiğiniz oyuncunun ismini yorumlara yazın, bekliyorum. Şu maskeyi çıkartmamı istiyorsanız eğer ki şu maskeyi çıkartmamı istiyorsanız eğer ki elli abone, elli like, elli yorum. elli yorum demeyeceğim. elli like, elli, elli tane abone. Onları atın bana, şu maskeyi çıkartacağım. Yüz, o, bu yüzümle çıkacağım sizin yüzünüze. Lütfen arkadaşlar, ne olur. Lütfen, lütfen. Hadi sizi seviyorum. Görüşürüz.